Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Ne anlatıyorsun ya? Ne diyorsun?
Diyorum ki bu az önce ihtiyar taklidi yapan bir fır döndüydü. Sen Eset'in biraz kıtlık var senin doğrusu.
Yunan kız anasını araymış. Halası o kızı Yunanlara, Rumlara satmış.
Ne diyorsun? Oha, olaya bak.
Kes!
Kimsin lan sen?
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsan niye kovalaysın beni? Kot kafalı!
Benim huyumdur ben. Kasanı kovalarım.
Fadime Koçar'a bir fırtına alıyor teşekkür falan dedi.
Şansını fazla zorlama küçük fırtına. Paran ola ne yaza, kefen biçilir beze. Gönül veremeyenin altını batsın teze. <laughs> Gidiyken yaylaya da buldum bakır parası. Sevdalanma fırtınalıya da yersun bıçak yarası.
Aha da bu.
Kadere de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı. Kalbimi atacağım yürüdüğün yollara. Bas da geç, bas da geç.
Murat abiyi hamsi olarak oynatsalardı farklı konuşurdu. Abi sen uzak şehri övmeye devam et, biz cuma günleri bu diziden devam edeceğiz. Oho, bu şekil düşünürsek tüm diziler saçma gelir, bu dizi muhteşem. Kocası komadayken kayınıyla aşk yaşayan kadının Varoş dizisinde oynayan adam mı konuşuyor? Uzak Şehir, Halef gibi dizileri izleyeceğime yarım yapılan Karadeniz şivesini izlemeye razıyım. Böyle eleştiriyorsun, birkaç ay sonra gidip seti ziyaret ediyorsun abim, sonuçta yapmadığın şey değil. Vallaha iki karısı olan adamı izleyeceğime Koçari'yi izlerim da. Fanlar işeyin ula buraya. Niye kafanı gözünü ellerini tuhaf hareketler yaparak anlatıyorsun, bir şey mi içtin? Yine ne saçmaladın Murat Soner? Abi sana ne, biz beğendik, sen izleme. En azından kocasının kardeşiyle evlenme durumu yok dizide, sen oradan devam abi, olmadı bence bu sefer.
Söyleyin bilsin, söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin.
Maşallah yiğide bak. Kız sen habını niye almadın ya?
İlk aşkım o benim. Gözüme bakmadı.
Oy nenem. İlk aşkınla son aşkın kavga mı ediyorlar?
Evet doğru Fadime.
Oh nenni koçarı, koçarı kimin yarı? Oh nenni koçarı, koçarı benim yarım.
İşeyin ula!
La bu adam ne yapmaya çalışıyor ya?
Adına.
Kanımız bir.
Doktorluğumu hiç sevmiyorum ya.
Lan sen benim doktorluğuma kurban ol lan. Kardeşime bir şey etmeyeceğine güvenebilir miyim sana?
Güvenme.
Kızı Yunanlara, Rumlara satmış.
Ne diyorsun? Oha, olaya bak. Vurduğun yollara. Bas da geç, bas da geç.
Şeker arıyor, yirmi pay.
Etmedim de. Tatat! Yanlış cevap. Hayır yani biri kovalasa tamam da. Gerçi ben o zaman da koşmam. O zaman da beni kaçıyor zannederler. Ben birini kovalasam koşarım ama. Ne edelim besledim, düşürdüler tuzağa. Doktoru denize atanı bulunca onu gizli gizli gebertelim. Sonra bu kızcağız bize küsüyor, ben üzülüyorum ya. Dokuz tahta altında ne hesap vereceksin? Kadere de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı.
Hiçbir kadın dans eden erkeği sevmez. Erkek adam dans etmez. Olduğu yerde baba hareketler belli.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popom, pom. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popom, pom.
Kız sen bunlardan hangisini istiyorsun? Lan ne sağ ne sağ. Kaptırdık onu çakır uşağı.
Çok benimleysen olur düşman çok ama kaybetmezsin bebe, kaybetmez Bodrum blok. Sağ koltukta prenses çekiyor make-up blok. Ben çekerim onun için siyah dokuz blok sana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da var yedi. Tam fırtına cenabeti.
Ne oldu Koçari? Kapıyı niye çalmıyorsun? Ne bekliyorsun?
<laughs> Ee bak fırtına akıl etmese kadının çıkmasını bekleyecektik. İyi ki gelmiş abizler.
Zeka küpü ya.
Bak Koçariler.
Oh! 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 Bu nasıl ihtiyar ya? Tazı gibi koşuyor. Yakalarız.
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsan niye kovalaysın beni kot kafalı?
Benim huyumdur, ben kaçanı kovalarım. Haydi. Az önce kamburdu, saçlarına da ak düşmüştü. Şifalı ellerimle gençleştirdim onu. Önce ihtiyar taklidi yapan bir fır döndüydü. Sen Eset'in biraz kıtlık var sende doğrusu herhalde.
Gezep, getir şu kızı.
Getiriyoruz zaten. De niye bu kız bana kaldı onu anlamadım.
İlk sen buldun Gezep abi, senindir.
Niye, ganimet midir bu? Tak tak tak! Evde kimse yok mu?
Ya lokum, ya lokum.
Bayıldı. Tatat! Yanlış cevap.
Ben camiye, sen kilise. Hadi Allah kabul etsin.
Orca değil abime dertlen ya. Burada olduğumuzu duyunca vallahi canımızı okuyacak. Yok ya şey ne bilmez o. Hayır nereden bilecek?
Değilsin.
Ben burada camideyim. Kız yanında kilisede. Bu da dua ediyor da yani kilisede.
İstila başlasın. Haydi. Haydi. Goodbye Eleni.
Şerif abi nerede? Bak abi diyor ya. Abi deyip durma. İş olacak.
Şerif abi nerede dedim.
Ne diyor herif sana ya, mikro mu mikro mu? Ne o? O ne demek?
Küçüğüm diyor. Küçüğüm diyor. Ne var?
Küçüğüm.
Mika, Mika orucu dövüyor.
Bak kim kimi dövüyor ya?
Ah! Vallahi canımdan bezdim.
Abi panzehir nedir bunun ya?
Ulan sen Fadime'yi kaçırdığın zaman anam geldi beni ziyarete.
Dedi ki ulan ne yettin Şerif? İyi sakladın mı İso'yu dedi. Neredeler dedi. Ben de salak gibi öttüm.
Fırtınanın dalgası sert, uşağı merd olur. Bana bak Rum kızı. Ya özür dilerim ben Rum kızı. Tam bir Avrupalı. Balıkların savunucusu, şımarık bir Rum kızı. Daraldım la. Deme ya. Ya bu nedir ya? Sana ne lan sana ne? La Einstein işine bak kardeşim. Kız sen baya baya süper zekasın. Medeniyet başka bir şey ya. Senin I Q'un o işlere yetmez.
Vejetaryenim.
Uh! Vejeteryan. Ne diyorsan ondan he. Mekan basıyorsunuz ula. Sakin sakin. De bakayım sen bana. Bu yüz yetmiş beş I Q'unla. Ne diye geldin bizim sağlık ocağına? Bana bak sen ajan mısın yoksa? Lan ne sevdalık etmesi biz şu gayrık ya.
Beni araştırdın.
Ya ne yapacaktım seni?
Malakas.
Malakas ne diyor ya? Köylünün keyfi nasıl yerine gelir?
Şöyle davullu, horonlu bir fırtına nişanı. Yuh.
Ya.
Sana kurban olurum. He amcası varsa buna da bir ama akıl. Kafam at. Bir balığa çıkacağım. Öyle bakma. Türzayırım ha. Ulan ne yaparsın, ne oldu? Ya tipe gel ya. Bin nüfuslu Fırtına köyünden birileri gelir. Bu deyusa bir şey yapmaya kalkarsa. Behçet görmüş sizi ha burada. Ben gördüm yolda. O koçarı deyusunun suratı. Bu ellerin avuçlarının içinde senin.
Kudurdun ha.
Kudurdum ha. Sen ne yaparsın ya? Oo. Hemen de öğrenmişsin bizim raconu. Niye verecekmişim onu Koçari'ye? Güzeller güzeli yengem. Ha. Sen korursun o bu kızı ya. Ben senin içini biliyorum. Yardım ediyorum şeye. Bak beni konuşturma. Tepem attı. Ben kimseyi doldurmam kızım. Öyle bir şey yok. Adam sana silah çekiyor. Sen manyak mısın ya? Ya sen o adamla niye kalıyorsun ya? Sen benden hiçbir şey saklamıyorsun yani ha?
Saklamadım.
Bu gözler hiç öyle demiyor ama. Bütün köylü senin arkandan davul çalıyor. Sen buraya niye geldin? Niye gitmiyorsun? Ha bu Karadeniz'in en güzel yengesi ya.
Arkadaşlar video buraya kadar da aile çatışması çıktı. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.